Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde led yakacağız. Önce devre tasarımı yapacağız. Daha sonra mBlock programından programımızı yazıp devremizi çalıştıracağız. Hızlıca malzemelerimizi bir tanıyalım. Arduino Uno daha önce bahsetmiştik. Breadboard, led, farklı renkler kullanılabilir ve direnç. Devremiz için gerekli olan malzemeler bunlar. Arduino Uno açık kaynak kodlu geliştirilebilir bir elektronik platform. Üzerinde göreceğiniz üzere pinler mevcut. Bu pinlere devre elemanlarının bağlantısını yapacağız. A0'dan A6'ya kadar olan pinler analog giriş pinleri. GND 5 volt 3.3 volt pinleri. Diğer tarafta da 0'dan 13'e kadar dijital pinler mevcut. Bilgisayardan USB bağlantısı yapmak için kullanacağımız port. Siyah olan kısım da harici besleme olarak kullanabileceğimiz kısım. Kısaca böyle. Board ya da breadboard, devre elemanlarının montajını yapacağımız kart. Breadboard kullanırken dikkat edeceğimiz kısım şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayılar ve harflerin olduğu kısımlar var. 1'den 30'a kadar bu orta boy bir breadboard. Eksi ve artı kutuplar mevcut. Şuna dikkat edeceğiz. Örneğin 5. sütun yukarıdan aşağıya bu 5 adet pin kartın arka tarafından birbirine bağlı. Yani bağlantı yaparken, devre hazırlarken bağlantıyı örneğin burada bir eleman olduğunu düşünelim. Diğer bağlantıyı, kablo bağlantısını ya da başka elemanla bağlantısını şuradan da yapabiliriz. Buradan da yapabiliriz. Ya da buradan ya da üstünden de yapabiliriz. Aynı hizadan yaptığımızda, aynı sütundan yaptığımızda bu iki devre elemanını birbirine bağlamış oluyoruz. Devremizi yaparken bunu daha detaylı göreceğiz. Led arkadaşlar. Led yarı iletken bir devre elemanı. Işık yayan diyot anlamına geliyor. Kısaca şöyle iki adet ucu var. Biri kısa, biri uzun. Artı ve eksi. Kısa olan uç, kısa olan bacak eksi. Uzun olan uç ise artı.
Direnç akıma zorluk gösteren devre elemanıdır. Üzerindeki renk kodları ile büyüklükleri belirtilir. Yapacağınız devreye, yapacağınız projeye göre farklı büyüklükte direnç kullanabilirsiniz. Direncin şöyle bir özelliği var. Akıma zorluk göstererek kullanılan elemanın yüksek akımdan korunmasını sağlar. Bir de kullanacağınız elemana göre, örneğin led kullanıyorsanız kullandığınız direncin büyüklüğünü değiştirerek ledin parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Devre tasarımını yapalım. Önce ledimizi şöyle yapalım. Arkadaşlar hangi kısmın eksi, hangi tarafın artı olduğunu unutmayalım bağlantıyı yaparken. Sağ taraf eksi, kısa olan. Çünkü artı olan tarafa direnç bağlayacağız. Şöyle. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Az önce söylediğim gibi. Artı olan uca direnç bağlantısı yapacağız. Bakın hemen altına taktık. Hemen altına taktığımız için bu ikisi, yani direncin sağ taraftaki ucu ile ledin artı olan ucu birbirine bağlanmış oldu. Şimdi buradan da kablo ile Arduino'muza bağlantı yapacağız. Direncin eksi olan kutbundan yine bakın aynı hizaya takıyoruz. Bir kablo burası Arduino'da GND ucuna takılacak. Yani eksi kutup. Hemen buradan takıyoruz. Diğer ucu da direncin olduğu taraftan, direncin diğer tarafından herhangi bir pine. Yani devremizi yaptığımızda şu şekilde oluyor. Devremiz bu. Bakın GND'ye taktık. LED'in eksi olan ucu. Bunu da, bu kabloyu da 7 numaralı pine taktık. Bu da LED'imizin artı olan ucu. Dirençle birlikte hepsi birbirine bağlanmış oldu. Bakın dikkat ederseniz hizalara, LED'in artı olan ucu 7. sütunda, direncin diğer ucu 4'te. Pine giden kabloyu da direncin boşta olan ucuna takıyoruz arkadaşlar. Devre tasarımımız hazır. Şimdi bunu USB ile bilgisayara bağlayarak programımızı yazacağız. Evet arkadaşlar, Arduino'muzu bilgisayarımıza bağlayalım. Arduino'muzun ışıkları yandı. Bilgisayarımızda da Önce USB bağlantısını aktifleştirmemiz gerekiyor. Bağlantımızı yaptık. Şimdi kodları yazarak Arduino'muzu çalıştıracağız. Olaylar menüsünden Arduino Uno başladığında bloğunu alıyoruz. Bu devrede LED'in 1 saniye aralıklarla yanıp sönmesini sağlayacağız. 1 saniye aralıklarla sürekli tekrarlayacak bunu. Kontrol menüsünden sürekli tekrarla. Pin'e geliyoruz arkadaşlar. Burada sayısal giriş ayarla 9 çıkış yüksek ya da PWM ayarla 5 çıkış yüksek blokları var. İkisinden birini kullanabilirsiniz. Sayısal giriş ayarla bloğunu alıyoruz. Buradaki 9 sayısını led bağlantısı yaptığımız 7 pini ile değiştiriyoruz. 1 saniye aralıklarla çalışacağı için kontrolden 1 saniye bekle bloğu koyuyoruz. Tekrar pin menüsünden bloğu alıp koyabilirsiniz ya da pratik olması açısından yazdığımız koda sağ tıklayıp kopyasını çıkart dediğimizde bu şekilde ikisinin de kopyasını getirdi. Önce yanacak, daha sonra düşecek. Yani şurayı düşük yapmamız gerekiyor. Yine bir saniye bekle diyoruz. Bağlantımızı yapmıştık. Arduino bağlantımızı. Şimdi kodumuzu Arduino'ya yükleyerek devremizi çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Yükle diyoruz. Evet, kodumuz yükleniyor. Ve yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi şu an LED'imiz bir saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Biraz daha hızlı yanıp sönmesini sağlayalım. 0.1 yapalım mesela. 0.1 saniye. Tekrar yükle diyoruz kodumuzu. Ve şu an 0.1 saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Yapacağınız devrenin, yapacağınız projenin özelliğine göre kodu değiştirerek, devre tasarımını değiştirerek LED'i istediğiniz gibi yakabilirsiniz. 0.3 yapalım. 0.3. Tekrar yükleyelim. Bakın yükleme yapılırken LED'imiz sönüyor. Şu an 0.3 saniye aralıklarla LED'imiz çalışıyor.
Kırmızı bir led. Şimdi burada kullandığımız direnç arkadaşlar kırmızı, kırmızı, altın sarısı, altın sarısı rengindeki direnç. Gayet parlak bir şekilde yanıyor ledimiz. Bu direnci değiştirip daha yüksek boyutlu bir direnç taktığınızda ledin parlaklığı düşecektir. İsterseniz onu da hemen deneyelim. Direncimizi çıkarıyoruz. Daha yüksek bir direnç takıp, evet, direncimizi taktık. Tekrar bilgisayar bağlantısını yapalım. Arduino üzerinde kod yüklü olduğu için hemen çalışmaya başladı. Bakın aradaki farkı göreceksiniz. Parlaklığı düştü. Yani direnç LED'in parlaklığının düşmesini sağladı şu anda. Tekrar az önceki direnci kullanalım. Devre üzerinde parça değişikliği yaparken bilgisayar bağlantısını sökmenizi tavsiye ederim. Herhangi bir kısa devre olmaması açısından. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.